Kaldinin Keçilerine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yaklaşık 15-20 gündür video çekemiyorduk. Malum bayramdır bilmem ne. İş güç derken şimdiye nasip oldu. Bugünkü konumuz kafein. Normalde gönül ister ki bu konuyu 1, 2, 3 parti şeklinde ayarlayabilmek ama sizlere en kısa ve sade anlayabileceğiniz şekilde anlatabilmenin yollarını ben arıyorum. Hani dinlediği zaman bir insan beni tamam bu böyledir kaba tabiriyle hani ilk evre dediğimiz olayda ben insanlara anlatmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar. Şimdi konumuza geçelim. Önce bu videoda az önce dedik ya 1, 2, 3 bölüm şeklinde videolar yapacağız. Onu biz o videoları 1, 2, 3 şeklinde tek videoda toplamayı planlıyoruz. Nasıl olacak? İlk konumuz kahvenin kavrulmasıyla alakalı. Şimdi koyu kavrulmuş bir kahveyi gördüğümüz zaman deriz ki hani yağları falan bayağı bir ön planda oluyor. Aşırı kavrulmuş French roast, İtalyan roast denilen kahvelerde bir ön yaklaşım oluyor bilmeyenler için. Bu koyu kavrulmuştur. Kafein oranı çok yüksektir. Çok acı, çok sert, uyarıcı özelliği çok fazladır gibi yaklaşımlar olabiliyor. Bu ilk başlarda normaldir, mantıklıdır aslında dış çerçeveden bakıldığı zaman. Çok koyu kavrulmuştur, kafein oranı çok fazladır. Kenarda dursun. Az kavrulmuş kahve, daha açık kavrulmuş kahve, yumuşak içimli kahve dediğimiz zaman da aromaları birazcık daha gizli olan, kafein oranı birazcık daha düşük olan, etkisi çok fazla olmayan kahve çekirdekleri gibi düşünceler olabilir. Bunların hepsini kaldırıyoruz. Bu videoda bilmeyenler için örnekler şu şekilde. Bir kahveyi ne kadar çok kavurursan içerisindeki kafein oranı, aroması, lezzeti her şey ortadan kayboluyor. Tabii yine bu yöreye göre değişebiliyor, rakıma göre değişebiliyor, kahvenin türüne göre, işlemesine göre değişkenlik gösterebiliyor. Sadece hani bir aşağı bir yukarı gibi değerlendirirsek olayı bu şekildedir. Aynı süt gibi düşünelim bunu. Bir sütü ne kadar çok kaynatırsak içerisindeki vitaminler, faydalı olan bakteriler, özelliği her şey ortadan kayboluyor. Mesela elimize medium roast, orta kavrulmuş bir kahve var elimizde. Biz bunu Neyde demlersek daha çok kafein elde etmiş oluruz. Yani uyarıcı özelliğinde almış oluruz. Nasıl öğütürsek, suyumuz nasıl olacak, oranlarımız nasıl olacak? Bunu konuşalım birazcık da. Çünkü biz son tüketici olarak bunu ele almalıyız aslında. Çünkü ben kahvemi şu yörenin şu rakımlarında yetişmiş gibi özelliklerini bilemeyebilirim. Bilsem bile elde etme imkanım her zaman olmayabilir. Çok fazla uğraşmam lazım. O yüzden standart, sıradan bir Kolombiya, Etiyopya, Kenya gibi kahveler elime geçtiği zaman ben bunu nasıl öğüteceğim? Hangi oranlarda nasıl demleyeceğim? Bunu ele alacağız. Şimdi temel bazı maddelerimiz olacak. Bunlar süresi ve öğütüm oranı kafein oranını etkiler mi? Etkilerse mantığı nedir? Şimdi diyeceksiniz ki bir kahvenin içerisinde A miktarda kafein mevcut. Sen bunu nasıl arttırabilirsin ya da azaltabilirsin? Dersin ki azaltırsın ama bunu olduğundan daha fazla arttıramazsın. Şimdi zaten içerisindeki olandan daha fazlasını biz burada aramıyoruz. Amacımız şu. Elinde espresso ayarında öğütülmüş 10 gram çekirdek var. Kahve var elinde. 10 gram espresso ayarında. Makinede kullanıyorsun sen bunu. 25 saniyede elde ediyorsun espressoyu. Hesaplıyorsun, diyorsun ki espresso ayarında öğüttüm. Bar basıncım şu. Suyum şu. Demleme sürem bu. Elde ettiğim kafein şu. Peki ben de dersem ki aynı makine, aynı öğütüm ama 10 gram değil de 7 gram kullanırsam bu sefer ne olacak? Her şey aynı, sadece oranı azalttım. Bu sefer ne oluyor? Kafein oranı birazcık daha aşağıya çekilmiş oluyor. Mantıklı baktığın zaman. Ya da 10 gram değil de 15 gram tek portafiltrede kullandığın zaman, diyelim ki kullandın, olmaz da diyelim ki oldu. Bu sefer istenilenden, yani 10 gramdan daha fazla kafein elde etmiş olacaksın. Çünkü elde edeceğin ürün çok. Yani kahve gramajı çok. Geçtiğim diğer maddeye, demleme süresi. Şimdi yine 10 gramdan farz edelim mesela, 10 gram kahve. Öğütüm oranları her şey aynı.
Süreyi değiştiriyoruz bu sefer. Diyorum ki normal standart bir şekilde elde ettiğim espresso shot'ı 20 saniyede ben elde ettim. 10 gramlık bir kahve çekirdeğinden. Elde ettiğim kafein oranı şu. Ben bunu birazcık daha süresini kısaltırsam 20 saniye değil de 10 saniye ristretto gibi çekersem ben bunu, bu sefer ne olacak? Kafein oranı birazcık daha azalacak. Diyeceksin ki önceden sulanıyordu. Hani su miktarını düşün. Normal single espresso'da 30 mililitre ml kahve elde ediyorsan ristretto'da çektiğin zaman 15'lerde 20'lerde belki edeceksin. Mantıklı olarak baktığın zaman diyorsun ki daha yoğun, daha konsantre, espresso'dan daha sert bir kahve olacaktır. Tamam, lezzet olarak birazcık daha konsantre, yoğun bir tada sahip olabilir. Ama kafein olarak baktığımız zaman birazcık daha az olacaktır. Çünkü o su portafiltrenin içerisinde istenilen çözünmeyi elde etmediğinden dolayı birazcık daha açık olacaktır. Birazcık daha ekşimsi, asidik lezzetlere sahip olacaktır. Buraya kadar da anladığımızı farz ediyorum ve geçiyorum diğer maddeye. Su oranımız. Su oranımız aslında çok önemlidir. Bir çay yapıyorsun mesela evde ya da şöyle söyleyeyim, Türk kahvesinden örnek vereyim. Bir Türk kahvesi yapacaksın. Bir kendine yapıyorsun. Bir tatlı kaşığı kahve kullandın. Bir fincan oranında da su kullandın. Şeker attın atmadın sana bağlı. İçtin kahveni, çok güzel. Peki arkadaşın da geldi. İki kişilik yapacaksın sen o kahveyi. Der misin ki arkadaşım geldi, yine kahveyi bir ölçek atayım, iki fincan su koyayım. Bu sefer ne oluyor? Daha sade, hani daha seyrek bir kahve elde etmiş olacaksın. Daha sulu bir kahve tüketmiş olacaksın, değil mi? O yüzden ne oluyor? Oran arttıkça, yani kişi arttıkça, demleme sayısı arttığı zaman bütün oranlar da artmak zorunda. Biri artıp biri azaldığı zaman ne oluyor? Dengesizlik olmuş olacak. O yüzden su oranımız çok önemlidir. Çünkü kahvenin %98'ini 99'unu su oluşturmakta. Mesela normalde bu konuyu değinmeyecektim ama ekstra bir bilgi adına değinmek istiyorum hemen kısa ve öz bir şekilde. Bazı kahve paketlerinde filter roast ya da espresso roast yazar. Yani espresso roast yazan pakette filtre kahve şeklinde demlenemez mi? Ya da filter roast yazan da espresso'ya göre öğütüp de demleme yapılamaz mı? Espresso shot çekilemez mi mesela? Gibi sorular olabilir. Hemen kısa bir şekilde ona da açıklık getirelim. Şöyle. Dedik ya, açık kavrum kahvelerde kafein oranı daha fazla.
Koyu kavrulmuş kahvelerde kafein oranı birazcık daha azdır dedik. Şimdi burada demleme süresi ve öğütüm parametrelerine bakmamız gerekiyor. Filtre kahve ve espresso olarak baktığımız zaman. Şimdi filtre kahvelerde espresso ayarında öğütmüyorsun. Daha tanecikli, deniz tuzu, kaya tuzu, ne bileyim daha ince, orta ayarlarda öğütümler yapabiliyorsun. Partiküller geniş. Demleme süresi minimum 2,5 dakika. Bazı kişilere göre 5 dakikayı bulabiliyor. 6 dakika bile demlenen kahveleri gördüm ben. Nasıl 6 dakika? Chemex gramajı arttırıyor. Su miktarını arttırıyor çift kişilik demlerken. Ne yapıyor? Süresi 3 dakika ise 4 dakika oluyor. 4 ise 5 oluyor. 5 ise 6 oluyor. Yani ne oluyor? Su kahveyle daha çok temas halinde oluyor. Immersion dediğimiz olay var. Full immersion değil. Full immersion başka. Immersion olduğundan dolayı kafein oranını karafa aktarmış oluyor. Burası tamam. Hani bir Chemex demliyorsun. 5 oranda kafein elde ettin. Rakamlar sallamasyon. 5 oranda kafein elde ettin. Aynı kahveyi espresso shot'a göre çekiyorsun. Espresso'ya göre öğütüyorsun. Espresso shot alıyorsun. Ondan 5 aldın. Bundansa 1 alıyorsun. Neden? Çünkü bar basıncı, 9 bar basıncı var en kötü. Oradan hızlı bir şekilde aşağıya aktarıldığından dolayı süre önemli demiştik yani az önceki maddemizde. Süre artarsa kafein oranı da artacaktır. Ne kadar çok temas halinde olursa kafein oranı o kadar fazladır. Ne kadar süre azsa temas o kadar kafein oranı daha az olacaktır. O yüzden kısa süre demlemelerde, yani espresso gibi 20-25 saniyelik demleme sürelerinde açık kavrum kahveler kullanılır ki kafein oranı ve asidik ekşimsi şu yan alt çeneye doğru dağılan o dedi, alt çeneye vurur ya, onları yakalayabilmemizin sayesi budur. Eğer bir espresso shot'ı içtiğiniz zaman, tadına baktığınız zaman yanlara doğru vuruyorsa o kahve açık kavrumdur. Kafein oranı normal filtre kahve kafein oranlarına göre birazcık daha düşük, yüksektir ve asidik özelliği ön plandadır. Meyvemsi tatları biraz daha geridedir diyebiliriz. Üstü yani düz bir şekilde anlatmaya kalkarsak bu olayı. Bu olay bu şekilde. Şimdi gelelim Vücudumuz ne zaman kafein ister? Mesela uzmanlara göre insanların biyolojik saati dediği, sirkadiyen saat olarak da bilinen bir saati vardır. Bu saat nedir? Vücudumuzdaki birçok şeyi düzenleyen bir saattir bu. Ne zaman uyuyacağız, ne zaman kalkacağız, ne zaman yemek yiyeceğiz, her şeyi düzenleyen bir saattir bu. Vücudumuzdaki kortizol adlı hormonun salgılanmasında da bu saat sorumludur aslında. Bu saat diyor ki kortizol hormonu salgıla, salgılama. Bu kortizol hormonu ne? Kortizol hormonu ne peki? Stres hormonu. Ortalama insanların sabah 8 ile 9 arasındaki kortizol seviyesi, stres hormonu en üst seviyeye çıktığı söyleniyor araştırmalara göre. Tabi kişiden kişiye bu değişiklik gösterebiliyor. Herkesinki bir olacak diye bir şey yok. Ama çoğunluklu olarak bu vücudunuzun sizi uyandırmak için doğal bir mekanizması olduğu anlamına geliyor aslında. Ve kafeinin bu mekanizmayı tamamlayıcı bir özellik olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Tam tersine düşmandır. Uzmanlara göre kortizol hormonunun en üst seviyeye çıktığı saatlerde, zamanlarda, yani stresli olduğunuz saatlerde, anlarda kafein, kahve, çay, yani kafeinin olduğu size enerji verecek, kan dolaşımınızı hızlandıracak yiyecek, içecek tüketmenizi kesinlikle istemiyorlar. Faydası yok, zararlı. Diyelim ki kafein tükettin. Kortizol hormonu en üst seviyeye çıktı, kafein tükettin. Bu sefer ne oluyor? Normalinden daha az canlanıyorsun. Ve ileride az canlanıyorsun ya, ilerleyen zamanlarda ise daha çok kafeine ihtiyaç duyuyorsun bu sefer. Yani bu nedenle kafeinin, kahvenin, çayın en çok tüketilmesi gereken saat, hani sabahlar için kortizol hormonundan sonraki saatlerdir. Saat 9, 9.30 ondan sonra tüketilmesi gerekir. Bu da demek değildir ki bu saatlerden sonra yapıştır, ver Allah ver, dünya kadar kahve içeyim akşama kadar. O da yok. Uzmanlara göre günde 3 kere, bazen 4 kere, 5 kere bu kortizol zirveye çıkabiliyor. Dediğimiz gibi az önce saat 9, 9.30, 8, öğlen 12, 1, 1.30, bazen 2'ye kayabilir. Akşamları da 6, 7, 8 aralığında olabilir. Kimi insan vardır sürekli böyle stres de gezebilir. Onlara fazla yaklaşmayın. Peki aşırı derecede erken ya da geç kalktığımız zaman hemen kahve içebilir miyiz? Tabii ki hayır. İçemezsiniz. Bilim insanlarına göre kortizol seviyesi uyandıktan sonra normalinden %50 daha fazla artmaktadır. Bu nedenle uyandıktan hemen sonra kahve içmeyin. En az 1 ya da 2 saat beklemeniz gerekmekte.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bugünkü konumuz bu. Kafeindi. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Bu arada şunu söylemeyi unutmayayım. Nerede? Şurada bir yerde abone ol. Şuradan bir yerden de like olacak. Lütfen onlara abone olup like atmayı unutmayın. Bu kanal sizinle var. 100 abone olduk. 100 aboneyi geçtik. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Kahveyle kalın.